Doğa bazen en güzel aynadır. Oradan bize nice hayat, yaşantı, yeni ufuklar, keşfedilecek anlar yansır. O yansımalar ki kimi eşsiz manzaralar, kimi ise küçücük ayrıntılarda bize, insana ve insanlığa dair nice hikayeler anlatır. Sıkı çalışılmış bir günün akşamında eve varmanın sıcaklığı, sevdiklerimizle paylaştığımız anların hayatımıza kattığı derin duygular. Hepsi ve her şey insan için vardır. Heyecanlar, merak, mücadele, çaba, başarı, gurur, ihtişam. Ancak insan varsa anlam taşır. Her yansıma bizim için aslında yeni bir ilhamdır. Ne için çalıştığımızı hatırlatır. İnsanların hayatına dokunan, onu kolaylaştıran, güzelleştiren, kısacası ürettiğimiz her şey bizden malzeme olarak çıkıp yeni bir şekil aldığında aynı zamanda yeni bir hayat, yeni bir anlam, yeni bir yansıma bulur. Bizim için ileri teknolojiyle yüksek nitelikli, kaliteli ürünler üretmek, hayata karışmanın incelikli bir yoludur. Geleceğin ihtiyaçlarına yön vermek, yarının üreticileri için değer yaratmak, asıl ham maddemiz işte bu tutkudur. Bu anlayış bizim için geleceğin ufkunu oluşturur. Tat Çelik, gelecek için değer.